Merhaba, merhaba. Ben Ayşe Ergün. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Değilseniz de iyi olun inşallah. Beni sorarsanız iyiyim, fena değilim. Geçinip gitmeye çalışıyorum işte. Ama bu yuvarlanıp gidiyoruz işte gibi bir şey değil. Yuvarlanıp gidiyoruz işte gibi böyle gevşek gevşek ne dediği belli olmayan, ne üdüğü belirsiz laflara hiç tahammül edemem. Geçinmeye çalışıyorum. Ben neyle geçinmeye çalışıyorum? Kendimle geçinmeye çalışıyorum. Kendim dediğim bu insanı besleyip büyütmeye çalışıyorum. Koruyup kollamaya çalışıyorum. Okusun, çalışsın, adam olsun diye çalışıyorum. Ona iyi bakmaya çalışıyorum. Ona güzel bir yaşam sunmaya çalışıyorum. Ona hayatı öğretmeye çalışıyorum. Ona potansiyellerini ortaya koyacak sağlıklı bir zemin hazırlamaya çalışıyorum. Ona iyi yaşanmış bir yaşam armağan etmeye çalışıyorum. Bazen elinden tutup parka götürüyorum. Bazen elimden fırtıp karşıdan karşıya kendim geçeceğim diye tutturuyor. Ona bunu deneyimleyebilmesi için alan açmaya izin vermem gerektiğini biliyorum. Ama düşecek diye de korkuyorum. İşte ana yüreği ne yapsın? Ama düşmesine de izin vermem gerektiğini biliyorum. Düşebileceğini bilsin. Bilsin ki düştüğü zaman nasıl kalkacağını öğrensin. Düştüğü zaman nasıl kalkılacağını öğrensin ki kalkabilsin. Kalksın ki sonra şöyle desin. Evet düşebilirim ama düştüğümde kalkabilirim de. Bak kalktım. Demek ki kalkabiliyorum. Düşmek de kalkmak da mesele değil. Mesele düştüğün yerden nasıl kalkarsan omurgan öyle şekillenir. Hani adamların bir şarkısı var ya, hepinize el salladım. İşte ben de bazen çocuğu parka götürüyorum. Bazen elimden kaçıyor. Bazen hiç sözümü dinlemiyor. Yaramazlıklar yapıyor. O zaman da onu gönüllemeye çalışıyorum. İnatlaşmak hiç fayda etmiyor çocuğa. Defalarca denedim. Katı otoriteler, emir veren bir yerden ona bir şeyler söylemek hiç fayda etmiyor. Çok dik başlı bir çocuk o. Ya katı üsluptan hoşlanmıyor. Direkt gidip tam aksini yapası geliyor hatta. Ve yapıyor. <laughs> Bunu öğrendiğim için artık suyuna gitmeye çalışıyorum ben de. Ona bir şeyler yaptırmak istiyorsan, söz dinletmek istiyorsan suyuna gideceksin. Tatlılıkla konuşacaksın onunla. Gerekirse ödüller, hediyeler vereceksin. Bazen gezmeye götüreceksin, gönlünü hoş edeceksin ki o da sözünü dinlesin. Yaramazlık yapmasın. Vaktini boşa harcamasın. Faydalı, güzel, iyi şeylerle meşgul olsun.
İşte ben de kendimle böyle geçinip gidiyorum. Peki siz nasılsınız? Bunu sormuş muydum? Neyse, umarım iyisinizdir. Buraya kadar olan kısmı sadece giriş kısmıydı. Biraz hoşbeş, nasılsın, iyisin muhabbeti yapayım konuya girmeden önce diye düşündüm. Ama bugün bahsetmek istediğim konu da tüm bunlardan çok da bağımsız değil aslında. Kendimiz dediğimiz o insana iyi bakmamız, onunla iyi geçinmemiz, ona nasıl bir insan olmasını istiyorsak onu o yönde geliştirmemiz gerekiyor ya hani. Mutlu olabilmemiz için onunla arayı iyi tutmamız gerekiyor. Bugün de işte ona nasıl iyi bakabileceğimize ve ondan nasıl daha iyi verim alabileceğimize dair bir konudan bahsetmek istiyorum. Öyleyse konumuza girelim. Hani çevrendeki 5 kişinin ortalamasısın derler ya. Ben de diyorum ki buna ek olarak günlük olarak maruz kaldığın, sana giren enformasyonların ortalamasısın. Ne demek istiyorum? Gün içinde ne duyuyor, ne dinliyor, ne izliyor, ne okuyor, kimlerle oturup kalkıyorsan zihnin yoğun bir şekilde onunla meşgul oluyor. Zihnin neyle meşgulse yönün de oraya doğru gidiyor. Hani baktığın yöne gidersin derler ya, zihnin neyle meşgulse ona çekiliyorsun ve onu büyütüyorsun. İyi bir şeyse iyi bir şey büyüyor. Kötü bir şeyse kötü bir şey büyüyor. Boş şeylerse çer çöp, <laughs> boş şeyler büyüyor. Sana fayda sağlayacak, seni büyütecek, yaratıcılığını geliştirecek şeylerle meşgul olursan da daima buralarda dolaşır ve sen de o yönde ilerlemeye başlıyorsun. Zihnin o yönde ilerlemeye başlıyor. Bu yüzden zamanını nelere, ne tür insanlara, hangi işlere harcadığımız konusu bence çok önemli. Çünkü gün içinde meşgul olduğun şeylerden zihnine giren enformasyon zihninin ne yönde çalışacağını belirliyor. Yani sürekli sosyal medyada gezersen beynin içi çıfıtçı çarşısına döner. Neler dinler, neler dinliyorsun, neler okuyorsun, kimlerle düşüp kalkıyorsun ve o insanlarla birlikte zaman geçirmekten sana hangi enformasyonlar kalıyor? Zihnini ne tür şeyler işgal etmeye başlıyor o insanlardan sonra? Bakın bunlar gerçekten çok önemli.
Evimize herkesi alıyor muyuz? Zihnimize niye her şeyi alalım? Gerekli gereksiz meselelerle orayı meşgul edelim ki? Evet, zihnime hangi düşüncelerin geleceğini kontrol edemem. Onlar gelir. Ama gün içinde maruz kaldığım enformasyonları kontrol ederek zihnimin düşünce üreteceği kaynakları sınırlandırabilirim. Evimize herkes alıyor muyuz dedik. Bedenimize her yiyeceği yediriyor muyuz? Yani bir sağlıklı besleneyim, iyi şeyler yiyeyim falan diyoruz, öyle değil mi? İyisi olsun diyoruz. Cildimize her ürünü sürüyor muyuz? Kaliteli olduğuna güvendiğimiz markaları ve içerikleri tercih etmeye çalışıyoruz. Ya zihnimiz bunlardan daha mı az önemli? Haşa. Aksine zihnimizin meşguliyetleri kişiliğimizi, karakterimizi ve nasıl yaşadığımızı ve hatta nasıl yaşayacağımızı belirliyor. Nasıl bir insana dönüşeceğimizi belirliyor. Kaderimizi belirliyor desem dahi abartmış olmam. Çünkü düşünceler orada oluşuyor. Düşünceler, duygular ve eylemler arasındaki bağlantısallığı ise anlatmaya gerek yok sanırım. Öyleyse zihnime giren çıkana çok dikkat edeceğim. Gün içinde zihnimi meşgul etme potansiyeli olan girdilere dikkat edeceğim. Gereksiz çöp bilgiler, dedikodu, kötücül, karamsar, kindar ve nefret dolu insanlar, haberler, böyle ortamlar. Mümkün mertebe bunlardan uzak durmaya çalışacağım. Bir faydası yok çünkü onların. Hani eylemsel olarak da bir çıktısı yok bize. Bir dönüşü yok. Bizi büyütmüyor. Sadece bizi aşağı çekmeye yarıyor. Zihnimizi boş yere işgal ediyor. Bıraksa, hani benim zihnim o çer çöple dolmayı bıraksa, faydalı şeylerle çalışacak benim zihnim. Belki beni büyütecek, çevreme ve kendime katkı sağlayacak işlere çalışacak belki. Ama böyle zararlı ve boş, gereksiz enformasyonlar benim zihnimi çere çöpe döndürüyor. Ne diyordum? Bir dakika dağıldım, affedersiniz. İşte böyle zihnimi çöplüğe çevirdiğim için yazık, ne yapsın o da için ne bulursa attığın böyle bir çuval gibi dağınık, sisli, puslu bir beynin içinde duygu, düşünce ve düşünce üretmeye çalışıyor. Enerjisini bunlara harcıyor.
Öyle bir ortamda ne çıkabilir sizce? Yani nasıl iyi duygu, düşünce çıkabilir, davranış çıkabilir? Ancak işte oradan kasvet çıkar. Sıkılmışlık, sıkışmışlık çıkar. Boşluk, hiçbir şeye yetişememe, endişe, karamsarlık, hınç, ümitsizlik. Ancak bunlar çıkar. Zihnimiz gerçekten çok önemli, çok değerli. Ona neler gönderdiğimiz, bir dakika, bir bildirim geldi, affedersiniz. Ona neler gönderdiğimiz, onun neyle meşgul olacağını belirliyor. Onun neyle meşgul olduğu da tümden bizi ve yaşamımızı oluşturan şey oluyor. Peki hiç mi sosyal medyaya, internete girmeyelim? Televizyon izlemeyelim mi? Haberlere bakmayalım mı diyorum? İşte film izlemeyelim mi yani? Eğlenmeyelim mi? Bana çöp enformasyon verecek, ay zihnimi gereksiz duygu ve düşüncelerle meşgul edecek diye böyle fellik fellik kaçalım mı? Kulağımızı gözümüzü kapatıp öyle mi yaşayalım? Başımızı deve kuşu gibi kuma mı gömelim şimdi? Hani bir videoda Canan Karatay diyor ya, ekmek de yemeyeceksiniz, pilav da yemeyeceksiniz, şunu da yemeyeceksiniz, bunu da yemeyeceksiniz diye sallıyor. O hesap değil tabii ki. Hani keşiş gibi insanlardan, internetten, medeniyetten kendimizi soyutlayıp inzivada gibi yaşayalım demiyorum. Bunu anlamışsınızdır. Ama ne diyorum? Tüm bunlardan bize ulaşan enformasyonun, verilerin zihnimizi, kalbimizi nasıl da doldurup ele geçirdiğini fark edelim. Uyanık olalım diyorum. Biraz buraları kontrol altında tutmanın nasıl da işe yarayacağını görelim diyorum. Nereye bakarsak oraya gidiyoruz ya. Neyle meşgul olursak onu çoğaltıp büyütüyoruz. Oraya doğru gidiyoruz. Zihnimiz de en çok neyle meşgulse gerçeğimiz o oluyor. Hani manifest falan dedikleri mevzular da hani aslında biraz böyle bir yerden. Hangi konuyla yatar kalkar sürekli düşünür halde olursan etrafta onun işaretlerini görmeye başlarsın. Ona dair çıktılar üretir ya da onunla ilgili verim almaya başlarsın.
Burada bir şey söyleyeceğim. Bence fazla dışa dönük olmak, daha doğrusu fazla dışarısı odaklı olmak da bu yüzden biraz tehlikeli bence. Hatta el artırıyorum. Biraz iddialı konuşacağım. Bence fazla sosyal olmak, yani iş ve okul hayatını bir kenara koyalım. Onlar zorunluluk ama bunun dışında çok çok böyle habire her gün bir sürü insanla duygu, düşünce alışverişi yapıp duruyorsan beynin sürekli o verileri işlemekle meşgul olacak zavallıcık. Yani hiçbir işine yaramayacak malzemeleri işleyip duracak. Hani biraz hamallık gibi. Tüm bunlardan nereye getirmek istiyorum? Ya tatlı beyinlerimize bunu yapmayalım. Onu bize fayda sağlayacak işlerde kullanmak üzere dingin, dinç, zinde, ferah tutalım. Kısmen de boşluk olsun ki çalışacak alan olsun. Sağdan soldan gerekli gereksiz haberlerden, insanlardan, sözlerden, bakışlardan gelen verilerle çıfıtçı çarşısına dönerse, bu çıfıtçı çarşısı ne demek bilmiyorum bu arada, dilime öyle geldi nedense. Ortalık pislikten, karışıklıktan, sistem pustan, dağınıklıktan geçilmez. Sağlıklı düşünce çıkar mı o beyinden? Aklı selim çıkar mı? Duygu, düşünce ve eylemlerimiz ayrılmaz biçimde birbirine bağlı demiştik. Sağlıklı duygular, iyi bir ruh hali, ruh sağlığı çıkar mı? Ve eylem çıkar mı? Yani hepsi birlikte tüm yaşantımızı oluşturan şeylerden bahsediyoruz. Yani ne kadar önemli olduğunu fark ediyor musunuz bilmiyorum. Zihnimiz bizim makine dairemiz gibi. Yani tüm yakıt oradan geliyor, her yere yayılıyor ve her şeyi de etkiliyor diyorum sevgili arkadaşlar. Zihnimiz bizim yuvamız. Oraya giren çıkanı özenle seçelim. Mısır çarşısı hanına dönmesin. Tatlı zihinlerimize sahip çıkalım. Tatlı beyinlerimize sahip çıkalım ki o da bize iyi, nitelikli, faydalı duygu, düşünce ve eylemler üretsin. İyi, nitelikli, faydalı bir yaşam üretsin. O bizim kıymetlimiz. Gollum'un yüzüğü gibi zihnimiz de bizim kıymetlimiz. Ona sahip çıkalım. Dedeye sahip çıkalım. <laughs> Dedeciğim. <laughs> Mumdan çıkmış yangın videosunu bilmeyenler tabii burada gülmedi. <clears throat> Bunca şey konuştuktan sonra böyle bitirmem hiç olmadı. Korkarım artık beni ciddiye de almayacaksınız. Şaka şaka. Alırsınız biliyorum. Yani alan alır, almayan almaz tabii. Aldın aldın. Akşam pazarı bunlar. Gel vatan. <laughs> Neyse. Benim bir konuyu ciddi konuşabilme sürem bitti sanırım. Gitsem iyi olacak. Efendim, herkese iyilikler, güzellikler diliyorum. Bugün olmazsa yarın iyilikler, güzellikler sizi bulsun. Hepimizi bulsun. Evet, dünya pek matah bir yer değil. Ama arabayı iyi kullanmayı bilen mahir bir şoför kötü yollardan geçerken de arabayı gideceği yere ulaştırmanın bir yolunu bulabilir. Biz de bir yolunu bulabiliriz. Mahir bir şoför olmayı öğrenebiliriz. Zihnimize veri girişini, enformasyon girişini şöyle biraz kontrol etmek de bize ferahlamamızda, büyümemizde, iyileşmemizde fayda sağlayabilir diyorum ve sözü burada bitiriyorum. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.